Toplam Tasarruf Yönetimi, Fergus O'Connell, Optimist Yayım Dağıtım. Bu kitaptan karmaşık fikirler bulmayı beklemeyin. Vaadimiz basit. Kuruluşunuzu başarıyla yönetin ve eve zamanında gidin. Eğer bu çağrı size uyuyorsa kitabı alın ve işe koyulalım. Kuruluşunuzu sıfır israf sınıfına sokmak için basit çözümler arıyor ve bu çözümlere değer veriyorsanız yeni yollara göz atmanızda fayda var. Fergus O'Connell, proje yönetimi konusunda dünyanın önde gelen otoritelerindendir. Fergus, The Sunday Business Post, Computer Weekly ve The Wall Street Journal için proje yönetimiyle ilgili yazılar yazmış, University College Cork'ta, Trinity College Dublin'de, Bentley College'da, Boston Üniversitesi'nde, Michael Smurfit İş İdaresi Yüksekokulu'nda ve National Teknoloji Üniversitesi'nde konuşmalar yapmıştır.